Selamlar. Yeni bir güne, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün geç açtım. Durun müziği kapatayım. Tabletten müzik dinliyorum çünkü kıstım ama gene yeterli değil. Telif yemeyeyim şimdi. Telif yedi mi kötü oluyor videoyu şey yapmak. Bugün geç kalktım. Geç kalkmadım. Ee, geç başladım yemeğe. Erken kalktım aslında. yedide kalktım. Bir dokuzda kalktım. Ee, dün gece <laughs> erken yattım. Saat dokuz buçuk muydu? on muydu? Ne yattım? Şok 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 şok. Ee, uykusuz kaldı ya vücudum kaç gün. <clears throat> Her neyse. Gittim bir şey yaptım. Adı nedir? Sütümü aldım. Süt almamıştım çünkü dün marketten. Gittim bir sütümü aldım. Şimdi günlerdir <laughs> yapacağım yapacağım deyip kuru fasulyemi ve pilavımı yapıyorum. Kemikli etimi aldım çünkü. Şöyle kaburga aldım. Onları küçük küçük kup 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 <laughs> soğanlar. Bir teyze var diye TikTok'ta çıkıyor. Ee, doğradım. Ben böyle içine şöyle yarım şöyle limon da koyuyorum. Limon gazını alıyor çünkü fasulyenin. Ondan sonracıma e, fasulyelerim zaten haşlanmış buzluktaydı. Önce suyumu, salçamı, etimi falan hallettim. Biraz kaynattım. Kuru fasulyeleri daha yeni attım. Daha yeni attım onları. Bu burada pişe dursun. Altını kıstım. Şöyle bir de şehriyeli pilav yapıyorum. E, pirincim de çok az kalmıştı. İki çeşit pirinç kalmıştı. Bir bardak bile tam çıkmadı. Biraz tel şehriye koydum işte. O da burada pişiyor arkadaşlar. Heh. Bugünkü yemek böyle. Yarın da yerim bunu. Ondan sonra dağıttım gene her yere. Her yere dağıttım. Bu kalan pirinçler işte kapları bitti. Şöyle kahve yaptım kendime yine. Saat şu anda beşi yirmi geçiyor. Ama hava erken karardığı için insan işte erkenden böyle acıkıyor sanki, bilmiyorum. Her neyse, yemeğimi yapıyorum. Piştikten sonra da açar gösteririm size. Yeni videom yayınlandı. Yorumlarınız geliyor hala. Bakalım yorumlarınıza göre belki cevaplar falan da veririm. Yemeğim hazır canlar. Aslında çoktandır hazır. Pilavım hatta soğumuş, neredeyse ılık olmuş. Telefon görüşmesi yapıyordum sevgili arkadaşımla. Konuştuk, ettik.
Şimdi daha dedim koyayım yemeğimi. Şimdi bunun yanına ben böyle biber turşusu, kuru soğan tabii ki onları yiyeceğim. Bugünkü yemeğimiz e, milli yemek. Kuru fasulye. <laughs> E, bir şey daha göstereceğim size. Dün göstermeyi unuttum. Dün e, gittiğim markette karides indirime girmişti. Karides aldım. Bu bunlar kabuklu karidesler. Bunların kafalarını koparacağım. Birazcık bu pişmiş aslında. Biraz e, sos yapıp sosun içinde pişireceğim. Kabuğunu çıkarıp yiyeceğim. Bilmiyorum siz karides seviyor musunuz? Bazıları sevmiyor karides ama ben çok seviyorum deniz ürünlerini valla. Yani <laughs> derler ya denizden babam çıksa yerim. Benimki de o hesap. Köpek balığı, e, yunus hariç her şeyi yiyorum neredeyse. Gerçi hepsini de denemedim ama hani yiyorum. Balık balık ürünlerini, deniz ürünlerini çok seviyorum. Dün de baktım indirimde olunca dedim al Özlem. Normalde karides çok pahalı çünkü. Aldım işte. Heh, dedim sizinle de paylaşayım. Karides seven arkadaşlar varsa. <laughs> Ama üstüne böyle poşeti geçirdim. Dolaba koydum ki şu olsun. Um, adı nedir? Akşam belki çerez niyetine böyle baharatlarım, soslarım yerim. Saat erken çünkü daha biliyorsunuz ben zaten geç yattığım için öyle. Hadi bakalım. Ben şimdilik bunu yiyeceğim. Yemeğimi yedim. Aradan saatler geçti. Yemeğimi de bitiremedim. Yarısını yedim. Dedim şu karidesi de halledeyim. Kabuklarını soydum. Ondan sonracıma temizledim. Birazcık e, böyle şeyle sarımsaklı, baharatlı şey vardı, yağ vardı. Ondan koydum. İki diş de sarımsak rendeledim. Onunla pişirdim arkadaşlar. Şimdi de yiyeceğim. Böyle oldu yani. Bakayım bu tadına. Hı. Tuz koymayı unuttum. Annemle konuşuyordum. Tuz koymayı unuttum. Neyse. Eklerim tuzunu. Böyle işte. Hı. Evet canlar, yukarı yatağa çıktım. Ay size unuttum söyleyeyim. İngiltere için kırmızı alarm verildi. İki gün boyunca hafta sonu rüzgar, fırtına olacak. Bazı trenler, ondan sonra şeyler hep iptal olacakmış. Uyarı yaptılar. Dışarı çıkmayın, etmeyin. Şimdi bugün az önce başladı rüzgar. Bir görseniz nasıl bir rüzgar vardı.
Abo inşallah benim fensler gene yıkılmaz ya. Az önce bir duysaydınız nasıl ses vardı. Ay. Neyse ben pijamalarımı giyeyim de yatayım bari. Çok şey vardı yani, rüzgar vardı. Oo, hadi iyi geceler. Niye yavaş konuşuyorum? Kim var? <laughs> Ay korktum vallahi rüzgardan. Az önce şey de ses çıkardı. Kendimi göstereyim. Az önce bir duysaydınız vuuu yaptı, bir görecektiniz. Şimdi şey korkuyorum vallahi. Gamze'nin odaya geldim, bakayım hele. İnşallah bizim işte bu şeyler gene yıkılmaz. Bilmiyorum, bakalım. Sabah kalkınca göreceğiz. Ama zaten cumartesi pazar için diyorlar. Şey değil yani. Bugünden başladı. Gamze gelecekti sözde. Gamze'nin şeyi bitti. Hastanede kursu falan bitti. Anne dedi şey e, odamı falan toparlayayım, temizleyeyim. Kursa gidip geliyorum diye çok yoruluyordum. Yapamadım. Kurs şeyimi halledeyim, odamı halledeyim, öyle gelirim. Ama dedim şey hmm, havalar kötü. Şimdi gelme dedim. <laughs> Hava düzelsin sonra gel. Bakalım artık, bilmiyorum. Gamze geldikten sonra böyle bir hafta sonu da beraber gideriz Gamze'yle. Çünkü iki araba orada park etmek daha zor olur. Tek arabayla gideriz. Şu Noel ışıkları, alışveriş pazarları falan bitmeden, kapanmadan bir gidip görürüm. Sizin için de çekerim. Gerçi bu son birkaç videodur gene izlemeler tıngır tıngır gidiyor ama hadi bakalım. Beni sevip sürekli izleyen arkadaşlarım için, bacılarım için çekiyorum, gene paylaşıyorum. Çekmediğim zaman özlüyorlar çünkü neredesin diyorlar, video niye yok diyorlar. Sırf sizin hatırınız için çekip bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum vallahi, yoksa ben bırakırım yani gerçekten bu izlemelere bırakırım ama o beni seven bacılarım için devam etmeye çalışıyorum. Gerçekten bugünkü videom <laughs> hala altı yüz küsürde. <laughs> Millet başkaları video paylaşıyor. on da on, on dakika ol, ol, oluyor, olmuyor, altı yüz yedi yüz oluyor. Derim ki e, saat dörtten beri, yani sizde yedi. yediden beri daha altı yüz küsürde. <laughs> Zaten YouTube Stüdyo'da diyor bu video diyor e, izleyicileriniz tarafından daha az izlenildi diyor. Az ne?
Daha az ilgi görüyor diyor. Doğru, görüyorum zaten az ilgi görüldüğünü. Bilmiyorum bacım, bana ben ne yapayım, ne yapayım? Ev videosu çekiyorum, alışveriş çekiyorum, bilmiyorum ne çekiyorum. Daha ben ne yapayım bilmiyorum ki ne yapayım. Ne paylaşayım daha sizin için. Neyse bakalım artık. Her zaman diyorum gittiği yere kadar gitsin. Hem ben oyalanayım hem benim sevdiğim bacılar beni izlesin. Öyle. Neyse hadi ben üstümü değiştireyim. Ondan sonracıma yatağıma gireceğim. Televizyonumu açacağım. Televizyonu izlerken başlarım horul horul yatmaya artık. <laughs>
Busy when he stands up, he's a bit wobbly.
Selam canlar. Hastanedeyim. Sabah ee, kötüleştim. Mecbur ambulansı aradım. Geldiler, baktılar. Dediler hastaneye götürmemiz lazım. Getirdiler işte hastaneye. Kan falan alındı. Damar yolu açıldı. Ee, bekliyorum hala. Doktor sıkıntısı var işte buralarda. Bekliyorum hala. Bakalım ne diyecekler test şey kan tahlili sonuçları için. Ee, iki buçuk saat daha beklemem lazımmış sabah. <clears throat> Sabah dokuzdan beridir hastanedeyim. Şu anda saat on bir buçuk. İki buçuk saat daha beklemem lazımmış. Öyle bekliyoruz. İnşallah kötü bir şey yoktur ama sabah çok kötüydüm. Kalp krizi geçiriyorum sandım. Nefesim, nefes rahat rahat alıp veremedim. <clears throat> Ee, oksijen falan verdiler falan. <clears throat> Biraz kendime geldim. Hava da çok kötü. Ee, biliyorsunuz söylemiştim kırmızı alarm verildi diye İngiltere'de. Ee, gerçekten hava çok kötü. Rüzgar müzgar. Allah Allah yardım etsin bu ambulans şoförlerine. Rüzgarlı havalarda çalışıyorlar. Hasta getiriyorlar, götürüyorlar. Ambulanslar sallanıyor yolda yani. Bana da önce küçük böyle bir ambulans geldi. Sonra böyle büyük bir ambulans geldi işte. <clears throat> Bakalım artık. Çıktım birazcık dedim hava alayım, içeride bunaldım. İçeri gideceğim. Eğer çok uzun sürerse yani eve eve giderim. İki buçuk saat sıkıcı oluyor beklemek. Ondan sonracıma eğer kan tahlillerimi zaten sonradan e, sağlık ocağından doktorlar alırsa bildirirler bana. Öyle dedim sizlere de haber vereyim.
Canlar ben eve geldim. Çok şükür iyiyim. Tehlikeli bir şey yok. Size sonra anlatırım ne oldu ne bitti. Ama komşum ben hastanedeyken resim atmış bana. Ve aha, kapı da kırılacak. Bakın. Yine devrilmiş burası. Görüyor musunuz? Asma ağacımın üstüne hep düşmüşler. Bu da çarpıp duruyor. Şimdi buraya bir şey koyup sabitlemem lazım. Bakayım neyle sabitleyebileceğim. Şu kapımı kapatayım da kapım da kırılmasın. Ya görüyor musunuz? Her seferinde bir yer gidiyor. Evet. <coughs> Sesimi düzelteyim. Dün konuşamadım, fırsatım olmadı. Bugün dedim anlatayım. Ne oldu ne bitti Instagram'da, çünkü e, story'de paylaştım. Buradan da Instagram'ı takip etmeyen arkadaşlarım için buradan da anlatayım. Zaten e, hastanedeyken çekmiştim video birazcık. E, ne olduğunu anlatayım size. Biraz oturdum kendime dibek kahvesi de yaptım böyle. Dibek kahvemi de yaptım. Bulaşığımı falan temizledim. beş dakika kalmış makinenin bitmesine. Kurutma makinesini içini açtım. O sularını, e, toz yerlerini, her yerini sildim, temizledim. Aha, şimdi dedim bir de oturayım sizinle sohbet edeyim. Ama Satiye arıyor. <laughs> Satiye arıyor. Zaten ben telefon açtım ya Satiye arar ya annem arar. Bu sefer Satiye arıyor. Neyse hem kahvemi içeyim hem de size kısaca anlatayım ne oldu, neden kötüleştim. Ee, onu söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar dün inanın ölüyorum sandım. Öbür dünyaya gidiyorum sandım. Yani boşuna demiyor hani insanlar beş dakika sonra ne olacağımız malum, ne başımıza ne geleceğini Allah bilir. Gerçekten de öyle. Akşam yattım ne güzel yatağıma gittim. Gene geç yattım da hani iki üç gibi uyudum. Sabah böyle bir uyandım. Hani buranızda bir ekşimsi bir şey olur ya, böyle kusmak istersiniz, affedersiniz, istifra etmek istersiniz. O hisle bir uyandım. Ama nefes de alamıyorum. Hani boğazınızda bir şey kalır ya, tıkanır burada, nefes alamazsınız böyle. Aynı öyle oldum. Böyle nefes almaya çalışıyorum, nefes alamıyorum. Böyle yapıyorum. <gasps> Aynı böyleyim. Allah bir daha yaşatmasın. <clears throat> Şimdi tam yapamıyorum tabii. O an daha farklıydı. Böyle nefes almaya çalışıyorum, alamıyorum. Öksürmeye çalışıyorum, olmuyor. Su içmeye çalışıyorum, su gitmiyor doğru düzgün. Allah'ım ya Rabbim sen yardım et diyorum, göğsüme vuruyorum. Evin içinde şey dönüyorum ama. Ee, şeyde koltuklar falan da koltuğun üstünde de yastıklar böyle dağınık. Etrafı da topluyorum o anda, diyorum ki hani bir şey olursa millet demesin Özlem dağınıktır, pistir. <laughs> Bir de etrafı temizliyorum o ara. Hem nefes almaya çalışıyorum hem onu yapıyorum. Aşağı indim, camı açıyorum, böyle kafamı uzattım, nefes alayım, yok olmuyor. Dedim Özlem sen en iyisi ambulans çağır. Ambulansı aradım. Önce küçük ambulans geldi. Gelir gelmez hemen şey yaptı. Oksijen taktı bana. Ondan sonra bir tane e, ilaç verdi. Şansıma yani iyi ki e, kalp krizi geçirmiyormuşum. Yoksa var ya hapı yutmuştum. Bu hani kalp grafiğini çeken cihazlar var ya. Adamın onu şarja takmayı unutmuşlar. Adam makinayı getirdi dedi şarjı bitmiş, bunu şarja takmamışlar. Arabaya tekrar götürdü ambulansa şarj etsin diye. O anda işte işte tansiyonuma bakıyor, şekerimi ölçüyor, işte oksijenimi ayarlıyor, <clears throat> beni sakinleştirmeye çalışıyor. Neyse oksijeni alınca biraz kendime geldim. Ee, ondan sonra dedim kendime geldikten sonra dedim hani ne oldu bana, niye böyle oldum? Dedi bilmiyorum dedi hani e, kalp grafiğinizde falan, kalp grafiğini sonra makineye getirdi çekti. Dedi anormal bir şey yok dedi. Ama dedi yine seni hastaneye götürmemiz lazım. Tekrardan yenilenebilir, aynı şeyleri yaşayabilirsin. Madem evde de yalnızsın hani seni yalnız bırakmayalım. Ee, her ihtimale karşı bir hastaneye götürelim. Ee, bir kan tahlili falan olsun, röntgen çekilsin falan her neyse. Aldılar götürdüler beni. Ee, kan tahlili yapıldı, damar yolu açıldı. E K G, E K G kalp grafiği orada da çekildi. Tansiyonum ölçüldü. Tansiyonum on dörde bir şey çıktı hastanede. Ama evde ölçtüklerinde on üçe sekiz çıktı. Normal. Bilmiyorum yani. Her neyse. Sonra işte doktor ikinci kere çağırdığı zaman işte sonuçları dedi, tahlil sonuçları normal, bir şey yok dedi. E, kalp grafiğinde normal, bir şey yok. Sen dedi e, bir şeye mi üzüldün, bir şeye mi canın sıkıldı, stres yaptın? Dedim teyzemi kaybettim yakın zamanda, o beni çok etkiledi dedim. E yani bir de dedim normal hayatın stresi, yaşantıları. Ha, dedi sen dedi vücuduna dedi çok yüklenmiş, yüklenmişsin dedi. Çok stres yapmışsın. O yüzden dedi sen herhalde atak geçirmişsin dedi. O yüzden öyle olmuşsun. Çünkü tahlil sonuçlarında kalp grafiğinde bir şey yok dedi. Hani anormal bir şey yok. Ee, Şey yapma dedi, rahatlamaya çalış. Yani bulaşık makinesi bitti. Ee, dedi anlıyorum çok zor e, teyzen için. Üzgünüm dedi ama sonuçta sen hayattasın, sen kendi sağlığını düşünmen lazım. Teyzen ne bir şey yapamazsın artık. Ee, senin de madem kızın var, sen kendini sağlıklı tutmaya çalış. Biliyorum bunu her zaman hepimiz birbirimize zaten söylüyoruz. Ama işte kolay olmuyor o anda, hani başkasına söylemek kolay geliyor ama kendini yaşayınca inan ki çok zor oluyor. Ee, herhalde ben fazla gerçekten yüklendim, yani vücuduma çok yüklendim. Tabii hani önceden yaşadığım stresler, sıkıntılar, koşuşturmalar, üstüne bir de teyzemin, teyzemi kaybetmenin acısı derken herhalde benim vücudum patlak verdi. Öyle oldum, onu öyle umuyorum. Ama sağlık ocağından yine bir e, ciğerlerim için röntgen çekilecek randevu bekliyorum. Doktor yazı yazacağım dedi. Sonra şu fısfısımı gene verecekler galiba. Ee, öyle işte. Anlayacağınız Özlem bacınız öbür tarafa gitti, geri geldi. <laughs> Düşmanlarım sevinmesin. Geldim, geldim. <laughs> Aman ya Rabbim, gerçekten çok zormuş. Nefessiz kalmak gerçekten çok zor. Çaresiz kalmak gerçekten çok zor. Yani bir de evde yalnızım. Aklıma türlü türlü şeyler geliyor diyorum. Hadi bana bir şey olsa evin içinde öleceğim. Öyle kalacağım yani. E, konu komşu da fark etmez. Hani sık sık görüştüğüm kimse de yok demezler bu kadın nerede? Arabam kapının önünde diyecekler bu evde. Anca beni kim e, fark edecek? Ya Gamze'dir, Özle, Gamze ile şey, Satiye'dir, Sevgi'dir. En sık onlarla görüşüyorum. E, bakarlarsa Özlem'den ses yok, o zaman korkarlardı. O da kim bilir kaç gün sonra. Ee, yani insan gerçekten sağlığının kıymetini bilmesi lazım. Hayatın tadını, kıymetini bilmesi lazım. Öyle işte başımdan öyle bir olay geçti arkadaşlar dün. Ee, sanırım ilk defa yaşıyorum bunu. Belki de ikincidir, emin değilim ama ilk defa bu kadar kötü oldum. Ee, annem diyor belki yediğim bir şey rahatsız etti, dokandı, zehirledi seni. Karides almıştım ya, karidesi yapmıştım. Karidesi ben ilk defa yemiyorum. Daha önce de yedim karidesi. Ee, iki gün yedim karides, bir gün oldum, ikinci gün olmadım mesela. Bilmiyorum yani. Velhasıl arkadaşlar başımdan böyle bir olay geçti.
Size de dedim anlatayım. Anneme söylemeyecektim, bizimkilere. Ee, ama duymuşlar zaten, videoda hastaneyi çekmiştim. En de sonunda duyacaklardı. Sevgi de diyor ki kız diyor akşam konuştuk bir şeyin yoktu, ne oldu sana? E dedim böyle işte. <laughs> Beş dakika sonramızın ne olacağı belli değil. Ben de güzel güzel yatıyordum. Yatağıma girdim, televizyonumu açtım. Televizyon izlerken uyuyup kalmışım zaten ama öyle sabah kaç? Yedi buçuk gibi aramışım ambulansı. Ee, hava daha yeni aydınlanıyordu. Öyle işte yani. Neyse dur. Kahvem soğumasın. Ana dibeyi tozunu az koydum ya, tadı fazla olmamış. Neyse böyle işte arkadaşlar. Videomu kapatayım. Bunu dedim size anlatayım. Ondan sonra kapanış yapayım. Merak eden arkadaşlar var çünkü. Instagram'da yazmışlar sağ olsunlar. Geçmiş olsun mesajları e, yazmışsınız. Sağ olun, Allah razı olsun. Rabbim kimseye yaşatmasın. Gerçekten çok zordu benim için. E, İngiltere'de hava zaten malum. Haberlerde görmüşsünüzdür. Kırmızı alarm verildi. Ee, bilmiyorum paylaştım mı burada, paylaşmadım mı? Söylediysem de bir daha söyleyeyim size. İki gün çok kötü. Yani dün ve bugün acayip hava. Ee, çatılar uçuyor. Kocaman ağaçlar kökünden çıkıyor. Ağaçlar devriliyor arabaların üstüne, yollara. O yüzden çok kötü. Gamze'ye dedim sakın sakın yola çıkma, evde dur. Havalar düzelince gelirsin, şimdi gelme. E, fensim zaten o tahtalı duvarım gene yıkıldı. E, onu sonra yine yapacağız komşumla. Bu sefer farklı olan yıkıldı. Gösterdim zaten size. Bakalım işte öyle. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim ne duanız ne muradınız varsa versin inşallah. Ee, kendinize dikkat edin. Sağlığınızın kıymetini bilin. Kimseyi üzmeyin. Gerçekten kimsenin kalbini kırmayın. Kimseyle küsülü gitmeyin. Ee, yani küsseniz de barışın. Öyle söyleyeyim. Küsseniz de barışın. <laughs> Kimseden helallik almadan gitmeyin bu taraftan. Benim herhalde helallik alacağım pek kimse yok. <clears throat> Eğer varsa da herkes hakkını helal etsin. Ee, yiyip, yiyip içtiysek bir arada e, hepiniz hakkınızı helal edin. Yani dediğim gibi beş dakikamızın ne olacağı belli değil. O yüzden hakkınızı helal edin. Sizler de hakkınızı helal edin. Beni izlediniz, desteklediniz. Öyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çok duygusal konuştum ya. Neyse ağlamayacağım. Ağlaya ağlaya gözyaşım da kalmadı. Bu kahveyi de beğenmedim bu arada. Bir daha mı yapsam acaba? Aynen bir daha yapayım. Hadi hoşça kalın.